Sevgili arkadaşlar, bugün yeni bir programla sizlerle beraberiz. Dop dolu bir yayınımız var. Yayınımıza geçmeden önce yayınımızı beğenip yorum atmayı ve de kanalımıza abone olmayı unutmayalım lütfen. Bir de kimler bizi nereden izliyorsa, sesimiz nerelere gidiyorsa, hangi şehirden bizleri izliyorsanız onu da yorumlarsanız çok sevinirim.
Kılıçdaroğlu da hançerden bahsetti. Fakat hançer işi ortada kaldı. Değerli arkadaşlarım, önce şunu söyleyeyim. Ben eğer bensem o, ben bugüne kadar hiç kimsenin arkasından hançer vurmadım. Ben herkesin hak ettiği takdirde hançeri ya şurasına ya kalbine vururum. Bugüne kadar hep öyle yaptım. Arkadan işim yoktur. Arkadan katiyen işim yoktur. Çünkü ben kul hakkından çok korkarım. Gücün getirdiği kul hakkından çok korkarım. Gücün getirdiği o korkuları, o korkuları kullanıp insanlara eziyet etmekten çok korkarım. Büyük günahtır. Dolayısıyla hele ki garibana eziyet edenlerin bilirsem, ispatlarsam vallahi billahi bugüne kadar şak diye kalplerine o hançeri hem de Maraş bıçağı gibi koymuşumdur. Koymaya devam edeceğim. Ama bir kişiyi ben bugüne kadar sırtından bıçaklamadım. Ha benim sırtımda da bıçak vardır demiyorum, hançer vardır demiyorum. Gereğini yapmıyorsan habire hançerlenirsin. Kendine bir şey istiyorsan habire hançerlerisin, hançerlenirsin. Ölümüne bir şey isteyip çevreyi görmüyorsan elbette hançerlenirsin. O hançerlerin sahiplerini sonra karşında bulursun. Dolayısıyla ben kimseyi hançerlemedim, hançerlemem.
Evet arkadaşlar, Akşener böyle bir konuşma yaptı. Ben dedi gerektiği zaman sırtından değil hançeri bağrına ya da göğsüne vururum açıklamasını yaptı. Hem de Maraş bıçağı dedi ve Kemal Kılıçdaroğlu'na bunları iletti ve partisinden ve istifa eden vekil hakkında da konuşmuştu. Ve buna yönelik Türkiye İşçi Partisi'nin başkanı Erkan Baş'ın da bir açıklaması vardı. O videomuzu da sizlerle beraber izleyelim arkadaşlar.
Hançer vurgusunu da sırtımdan hançerlendim demiş kongrede. Buna Meral Akşener'in verdiği ben sırttan değil kalpten gırtlaktan bıçaklarım, hançerlerim sözünü de çok vahim buluyoruz.
Çok açık söyleyeceğim. Hançer arayanlar birbirlerinin kalbine, sırtına falan bakmasınlar. Emekçinin, emeklinin, yoksulun, kadının, bu ülke halkının hançerlendiği gerçeğini görsünler. Ya bu memlekette yurttaş kirasını ödeyemiyor. Öğrenciler hayatlarını kaybediyor. Anayasa Mahkemesi'nin kararları işlenmiyor. Anayasa ayaklar altına alınmış. Halkımızın deyimiyle millet aç aç. Bunlar birbirleriyle uğraşıyorlar. Bu kabul edilebilir bir şey değil arkadaşlar. Şunu da ekleyeyim. Eğer geçmişe dönük bakacaksak, bakın çok açık söyleyeceğim. Geçmiş seçimde bu stratejik oy diye bir manipülasyonla milyonlarca yurttaşın siyasi iradesini gasp etmeye çalıştı. Tipe oy verilmemesi için özel çabalar harcandığını biliyoruz. İşte bu o seçim değil, bu son seçim, bu seçimden sonra şöyle olacak, böyle olacak. Şimdi bu stratejik oy dalavereleriyle, manipülasyonlarıyla seçilen bir İYİ Parti milletvekilinin A K P'ye geçişini utançla izliyoruz ya. Utançla izliyoruz. Buradan yola çıkarak yani İYİ Parti'nin muhalefet içerisinde böyle bir, bir nevi trafik polisi yerine geçip muhalefete ayar verme çabalarını da yurttaşın takdirine sunuyoruz. Yani şimdi siz Türkiye'de kim sağ kim sol bunu belirleyip solculara akıl vermeye çalışacağınıza, sözde muhalefet şovu yapacağınıza ya bir elinizi başınızın arasına koyun. Üç kuruş paraya kendisini A K P'ye satmayacak vekil bulun ya kendinize.
Erkan Baş da böyle yanıt verdi. Meral Akşener'e ciddi anlamda Türkiye siyasetinde artık hançerler, Maraş bıçakları ve kılıçlar çekilmiş durumda. Özellikle bu C H P'deki kurultaydan sonra burada e, Erkan Baş da diyor ki siz sağcılık ya da solculuk öğreteceğinize diyor ki kendi vekillerinize biraz dikkat edin. AK Parti'ye geçmeyecek vekiller seçin açıklamasını yapıyor ve bu stratejik oy açıklamasını da yapıyor. Vallahi şöyle de bir gerçek var. TİP de seçim zamanında özellikle şu an seçilmiş vekilleri Ahmet Şık da bazı partilerle ilgili açıklama yapmıştı. Ama bunun ardından da herhangi bir istifa da gelmedi diyelim. Ve seçim sonrasında da bir gazeteci TİP'in C H P'den belli bir miktarda para aldığını da iddia etmişti. Türkiye siyasetinde böyle şeyler de oluyor diyelim. Sizler ne düşünüyorsunuz? Meral Akşener arkandan mı hançerlemeyi daha çok sever yoksa önden mi? Sizler bu konuda ne düşünüyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Diğer bir haberimiz C H P kurultayında çok hareketli dakikalar yaşanmıştı. Kılıçdaroğlu'nun neden birinci tur sonrasında geri çekilmediği merak konusuydu. Kılıçdaroğlu da açıklama yaptı. Ben çekilecektim ama gördüğüm bazı şeyler yüzünden devam etme kararı aldım. Şimdi sizlerle beraber haberimize geçelim. Eski Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu. Bakın eski C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, artık o devir bitti. Eski C H P Genel Başkanı oldu. Genel Başkan'ın seçildiği C H P otuz sekizinci kurultayında ilk turun ardından adaylıktan çekilerek rakibi Özgür Özel'in elini kaldırmasına neyin engel olduğunu açıklamış. Şöyle ki, evet, ikinci tura katılmama yönünde bir kararım oldu. Divan Başkanı olan Ekrem İmamoğlu ile bu konuyu bir odada görüştük. Özgür Bey de çağırsın, ben de elini kaldırayım dedim. Fakat daha genel kurul salonuna gitmeden bir Twitter hesabı var. Ekrem Edit diye bir Twitter hesabı var. O hesapta farklı bir dille sanki bunu ben bir talimat alıyormuşum gibi bir tweet atmış. Bu tweet hesabının Ekrem Bey'e yakın olduğunda söylemiş. Bu tweet çok ağrıma gitti. Yani kardeşim ben daha geliyorum, konuşacağım. Ağzımızdan çıkan şey an, anında sosyal medyada ve sanki bunu bir talimatla yerine getiriyormuşum gibi bir algı yaratıyor. Bu beni çok rahatsız etti. Sonra gittim oraya. Tabii bunu diğer arkadaşlar da okumuşlar. Orada gitmeyin, adaylıktan vazgeçmeyin diye bağıranlar oldu. Onların hepsi çok önemli değil de önemli olan orada bir depremzede muhtar ağlayarak adaylıktan çekilirsen ben de çocuklarım da hakkımızı helal etmiyoruz dedi. Öyle deyince de tabii akan sular duruyor yani. Bir insanın hakkını helal etmemesi gibi bir tabloyla karşılaşmak istemem. O kişinin sonra muhtar olduğunu öğrendim. O muhtarın isteği üzerine böyle bir gelişme oldu. İki şey üst üste gelişti. O tweet ve bir de ben e, hakkımı helal etmem diyen muhtar tweet de şöyle Ekrem İmamoğlu önerisiyle, yani Kılıçdaroğlu diyor ki ben çekilecektim lakin bir odaya geç, geçtik. Divan başkanı, divanı yöneten Ekrem İmamoğlu'yla ben dedim ki Özgür Özel gelsin elini kaldırayım. Ama diyor biz daha salona geçmeden oradan Ekrem İmamoğlu'na yakın kişi ve Twitter sayfası bunu aniden sanki ben Ekrem İmamoğlu'ndan talimat alıyormuşum gibi lanse etti ve ben bunun üzerine çok kırıldım ve ikinci tura da çıktım açıklamasını yaptı ve sonrasında da kaybetti. Bu da özellikle muhalif seçmende akıllara çok soru gelmişti. Onun da açıklamasını yapmış. Diğer bir haberimiz ise zaten bununla bağlantılı. C H P'nin yeni genel başkanı Özgür Özel de bugün mazbatasını aldı arkadaşlar. Kendisine de bundan sonraki politik ve siyasi hayatında başarılar diliyoruz. Umarım muhalif seçmendeki bu kırgınlık ve küskünlüğü yerel seçimlerde e, artırabilirler. Bunu olumlu yöne çevirirler diyelim.
Diğer bir haberimiz bugün son dakika haberi olarak geldi. Demans hastası Aysel Tuğluk gözaltına alınmış arkadaşlar. Kürt siyasetçi Aysel Tuğluk evine giden polisler tarafından iki bin on iki tarihli bir soruşturma gerekçe gösterilerek gözaltına alınmış. Tuğluk hakkındaki on yıllık hapis cezasının infazı Kocaeli Cumhuriyet Başsavcılığınca sağlık nedeniyle bir yıl süreyle geri bırakılmıştı. Özgürlükçü için Hukukçular Derneği Twitter hesabından yaptığı açıklamada şöyle demiş: Aysel Tuğluk evine giden polisler tarafından iki bin on iki tarihli bir soruşturma gerekçe gösterilerek gözaltına alınmış olup Çağlayan Adliyesi'ne götürülmektedir. Demans hastası olması sebebiyle hakkında infaz erteleme kararı verilen Aysel Tuğluk'a karşı yargı tacizi devam ediyor açıklamaları da yapılmış. Zaten hakkında bir erteleme talebi var ve iki bin on iki yılından gelen de bir soruş gözaltı haberi de var. Yani ne denir bilmiyoruz. Hem erteliyorlar hem bir de iki bin on iki, iki bin on ikiye ait bir dosyadan da tekrar gözaltına alıyorlar. İlerleyen saatlerde bir gelişme olursa bizler de Dürüst Bakış kanalından sizlere bunu paylaşacağız. Bugün H D P'de mecliste bir protesto gerçekleştirdi. Onu sizlerle beraber paylaşalım. H D P mecliste beyaz tülbent ve karanfilli protesto gerçekleştirmiş. H D P milletvekilleri İçişleri Bakanlığı bütçe görüşmesine beyaz tülbent ve kırmızı karanfillerle katılarak cumartesi anneleri ve barış annelerine yönelik e, saldırılara tepki göstermişler arkadaşlar. Sezai Temelli ve Rüştü Tiryaki de burada var. Böyle zaman zaman e, protesto eylemleri de gerçekleştiriyorlar ama işte bir sonucu oluyor mu olmuyor. Her hafta da cumartesi anneleri tekrardan gözaltına alınıyorlar diyelim. Diğer bir haberimiz çok önemli bir haber arkadaşlar. Artık Dilan Polat'ın enerjisi kalmadı. Artık Dilan Polat enerjisiz kaldı. Biliyoruz kendisi son zamanlarda çokça gündemdeydi. En sonunda tutuklandılar ve sosyal platformlarda video içeriklerinde bir şarkı yapmıştı. Bu şarkısı Enerji şarkısı Spotify ve Apple Music'ten kaldırılmış arkadaşlar. Artık Dilan Polat'ın enerji devri de bitmiş diye yorumluyoruz. Sizler Dilan Polat hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Özellikle diğer bir haberimizde özellikle bu son zamanlardaki otuz bir aya aşkındır İsrail ile Filistin arasındaki devam eden savaştan sonra Orta Doğu'daki A B D üslerine sayısız şekilde saldırılar oluyor. Hem Irak'ta hem Suriye'de. Bugün bir kez daha Deir ez-Zor'daki A B D üssüne saldırı gerçekleştirmiş, gerçekleştirilmiş.
Irak'taki Şii silahlı grupları çatısı altında toplayan İslami Direniş Örgütü, Suriye'nin doğusundaki Deir ez-Zor kentinde konuştuğu A B D askeri üstüne, askeri üssüne İHA'larla saldırdıklarını bildirmişler. Aktarılan habere göre İslami Direniş Örgütü savaşçılarımız Suriye'de işgal altındaki Amerikan üssü Green Village İHA, Village'a İHA'lar yardımıyla saldırı düzenlediği ifadeleri kullanılmış. Habere göre örgüt Green Village askeri üssünün bugün hedef aldıkları üçüncü A B D üssü olduğunu da savunmuş. A B D ordusunun Suriye'de yirmi dört askeri üssü ve dört noktası bulunuyor. İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıların yoğunlaşması sonrası son haftalarda A B D'nin Suriye ve Irak'taki üsleri sıkça hedef alınmaya başlandı. A B D Savunma Bakanlığı Sözcüsü General Patrick Ryder, A B D'nin bölgedeki çıkarlarını ve personelini savunmak için meşru müdafaa hakkını kullanarak saldırılara cevap vermeye hazır olduğu uyarısında bulundu. Ancak bu uyarı bölgedeki silahlı grupları hala da durdurulmamış gözüküyor ki hala daha A B D üslerine silahlı ya da İHA ve SİHA'larla saldırılar devam ediyor diyelim. Diğer bir haberimiz Hizbullah'la ilgili arkadaşlar. Hizbullah ciddi anlamda Orta Doğu'da etkinliği kimilerine göre olan, kimilerine göre olmayan bir örgüt. En son biz bu savaşın yedi Ekim'deki bu Aksa tufanının içinde vardık açıklamasını yaptı. Bugün de üslerini Lübnan'a çağırmış arkadaşlar. Lübnan Hizbullah'ı Suriye'de bulunan yaklaşık bin beş yüz unsurunu geri çekmiş. Yerel kaynaklardan edinilen bilgiye göre Hizbullah son iki haftada ülkenin çeşitli bölgelerinde Suriye ordusu saflarındaki savaşçılardan yaklaşık bin beş yüzünü Lübnan'a çağırdı. Bu askerlerini çağırması da tabii ki bizlerin aklına ne getiriyor? Acaba artık Lübnan'la da İsrail bir sınır komşusu. Artık orada da İsrail ile Lübnan arasında yeni bir cephe açılır mı sorularını aklımıza getirmiyor değil. Bu da savaşın daha da kızışacağı anlamına geliyor diyelim. Ve son haberlerimize geçelim sizlerle beraber. A B D bir açıklama yapmış. Onu da sizlerle beraber paylaşalım dostlar. A B D Dışişleri Bakanı Blinken demiş ki İsra-, İsrail'in Gazze'yi işgal etme niyeti yok. Japonya'nın ev sahipliğinde düzenlenen G yedi Dışişleri Bakanları toplantısının ardından gazetecilere açıklamalarda bulunan Antony Blinken, İsrail-Filistin çatışmalarına ilişkin konuşmuş. İsrail'in yeniden Gazze'yi işgal etme niyeti olmadığını söyleyen Dışişleri Bakanı Blinken, Gazze Hamas tarafından yönetilmeye devam edemez. Bu yalnızca yedi Ekim'in tekrarına davetiye çıkarır.
İsrail'in Gazze'yi işgal edemeyeceği de açıktır ifadelerini kullanmış ve bunun ardından İsrail'den de bir açıklama gelmiş. Onu da sizlerle beraber paylaşalım. İsrail'de ne denilmiş ona da bir bakalım. İsrail Başbakan Başdanışmanı Mark Regev, askeri operasyonlar tamamlandıktan sonra İsrail güvenlik güçlerinin Gazze şeridinde kalmaya devam edeceğini söylemiş. Yani A B D diyor ki oraya işgal etmeyecek, orada bir operasyon gerçekleştirilecek, geri çekilecek. Ama İsrailli yetkililer de diyor ki orada temizlik yapıldıktan sonra, oralar temizlendikten sonra İsrail askeri orada kalmaya devam edeceğini söylenmiş. Operasyon sona erdiğinde ve Hamas'ı yendiğimizde terör unsurlarının yeniden güçlenmemesi, Hamas'ın yeniden canlanmaması çok önemli. Bunun için İsrail güvenlik güçlerinin varlığını sürdürmesi gerekli diyen Regev, bunun kalıcı bir mevcudiyet anlamına gelmediğini de dile getirmiş. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun kıdemli danışmanı bu mutlaka kalıcı bir varlık anlamına gelmiyor. Gerektiğinde girip çıkabileceğimiz değişken bir duruma sahip olabiliriz ifadelerini kullanmıştı. Hakeza yine kendileri de Gazze şeridini ortadan ikiye bölüp bütün İsrail güçlerinin de Gazze'de olduğunu da e, belirtmiştiler. İsrail'den farklı açıklamalar geliyor. A B D'den farklı açıklamalar geliyor. Hizbullah bambaşka açıklamalar yapıyor. Türk siyasetinde hançer, bıçak, kılıç mevsimi açıldı. Artık şunu anlıyoruz ki siyasiler, özellikle genel başkanlar bu kadar çok keskin açıklamalar yapıyorsa artık Türkiye seçim sürecine girmiştir diyebiliriz. Tabii kurul